G C M Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasaların gündeminde özellikle global ekonomik büyümeye ilişkin endişelerin aynı zamanda merkez bankalarından gelen açıklamaların yer aldığını, etkili olduğunu ifade edebiliriz. Dün A B D Merkez Bankası'nın son yapılan toplantısının tutanakları yayınlanmıştı. Akşam saatlerinde açıklanan tutanakların satır aralarında özellikle üyelerin Eylül ayında bir faiz artışımı, artırımı konusunda şüpheli oldukları ve bunu hala da masadaki seçeneklerden biri olarak değerlendirseler de bazı kuşkuları olduklarının ortaya çıktığını ifade edebiliriz. Bu paralelde dolar endeksinde aşağı yönlü hareketler izlemiştik. Gün içerisinde yine, e, Avrupa seansı içerisinde dolar endeksinin baskılı bir seyir izlediğini söyleyebiliriz. Tabii ki A B D'nin para birimindeki ilgili geri çekilmeler majör paritelerde genel olarak yönü belirleyen temel unsurlardan bir tanesi oldu diyebiliriz. F O M C toplantısının tutanaklarından çıkan bir diğer sonuçsa A B D Merkez Bankası yetkililerin Çin başta olmak üzere global ekonomik büyümeye ilişkin sorunları masaya yatırdıkları ve bu konuda endişeli olduklarıydı. Bunun sonrasında Asya'nın ardından Avrupa borsalarında da satıcılı bir seyir izlendiğini ifade edebiliriz. Özellikle risk iştahının azalmasıyla birlikte global ekonomik büyümeye ilişkin endişelerin öne çıkmasıyla birlikte borsalar tarafında satışlar etkili olmayı sürdürüyor. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Dolar endeksindeki aşağı yönlü hareket her nasıl, e, etkili oluyorsa parite ve emtia fiyatları tarafında, bununla birlikte bahsettiğimiz global ekonomik büyümeye ilişkin endişeler de hisse senetlerinde baskı yapan temel unsurlardan bir tanesi. E, diğer taraftan lirayı incelersek eğer yurt içi piyasaların özellikle, e, izlediği gündem başlıkları ile birlikte Türk lirası rekor seviyelerini tazelemeye devam ediyor dolar karşısında. Kur Asya işlemleri içerisinde bu sabah üç liranın üzerine çıkarak, e, yine yeni bir tarihi rekor, e, seviyesi kaydetmiş oldu. Yine Avrupa seansı içerisinde de dolar endeksindeki gerilemeye rağmen kurda yukarı yönlü hareketler izlediğimizi söyleyebiliriz. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Hem güvenlik sorunu hem erken seçim, e, tarihinin yaklaşıyor olması ve bir koalisyon umudunun kalmaması önemli başlıklar arasında. Tabii ki Merkez Bankası'nın lirayı savunmak için atacağı adımların da etkisiz kalabileceğine yönelik piyasa algısı lirayı güçsüz kılan başlıklar arasında yer alıyor. Ancak genel çerçevede baktığımızda özellikle global ekonomik büyümeye ilişkin endişelerle birlikte küresel yatırımcıların gelişen ülke piyasalarından çıkış gerçekleştirmesi bu ülkelerin para birimlerinde kayıplara yol açan önemli bir unsur olarak bugün, bugün içerisinde dikkat çekiyor. Tabii ki Türk lirası dolar karşısında en fazla değer kaybeden para birimi, e, olarak öne çıkıyor.
Bunun yanında birçok gelişen ülke e, para biriminin de değer kaybı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz dolar karşısında. Tabii ki emtia fiyatlarından bahsederken bazı ayrımlar yapmak da gerekiyor. Doların ucuzlamasıyla birlikte nispeten altın fiyatlarında yükselişler izledik. Ancak özellikle Çin'in ekonomisinin vites düşürdüğü yönündeki düşünce sanayi metalleri ve enerji fiyatlarına baskı yapan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Petrol fiyatlarında, ayrıca bakır fiyatında son altı yılın en düşük seviyelerinde işlem gördüğünü e, izliyoruz. Bu da önemli, bu ayrışmada yine önemli noktalardan bir tanesi. Ee, bahsettiğimiz gibi gelişen ülke para birimlerinde evet bir değer kaybı var ama Türk lirası burada önemli bir şekilde ayrışarak iç piyasalardaki belirsizliklerle de birlikte kayıplarını genişletmiş olarak gözüküyor. Gün içerisinde yayınlanan makroekonomik göstergeleri değerlendirdiğimizde ise özellikle İngiltere için açıklanan perakende satış verisinin dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Geride kalan ay yüzde sıfır nokta dörtlük bir artış kaydetmesi bekleniyordu ada ülkesindeki perakende satışların. Fakat yüzde sıfır nokta bir ile artış kaydetmiş olmasına rağmen tahminlerin altında kaldı. Sterlin de bu paralelde önemli düşüşler kaydetti. Gün içerisinde dikkat çeken noktalardan bir tanesinde bu olduğunu belirtmekte fayda var. Diğer taraftan Avrupa endekslerinde satıcılı seyrin izlendiğini ifade etmiştik. Ancak kıtanın gündeminde yine Yunanistan'a ilişkin başlıkların da takip edildiğini söyleyebiliriz. Yunanistan Avrupa Merkez Bankası'na üç nokta iki milyar euro tutarındaki tahvil itfasını bugün gerçekleştirdi. Ee, ki e, Avrupalı ortaklarından aldığı fonla birlikte, ya, kurtarma yardımıyla birlikte bunu gerçekleştirmiş oldu. Günün devamını incelediğimizde ise bu başlıklar etkili olmayı yine tabii ki sürdürebilir. Ancak bunun yanında yayınlanacak önemli datalar var, ekonomik göstergeler var. Piyasaların e, dikkati bu tarafa kaymaya başlayabilir. on beş otuzda Kanada'dan toptan satışlar verisi ülkenin para biriminde etkili olabileceği için yine yakından izlenecek. on beş otuzda yine açıklanacak rakamlardan bir tanesi de A B D'de haftalık işsizlik maaşı başvuruları olacak, istihdam talepleri verisi olacak. Geride bıraktığımız hafta içerisinde iki yüz yetmiş iki bin Amerikalının işsizlik haklarından yararlanmak için başvuruda bulunmuş olmasının beklendiğini görüyoruz. Önemli datalardan bir tanesi ki Amerika Merkez Bankası da yine, e, istihdamdaki ilerleyişin, e, ılımlı yönde sürdüğünü ifade etmişti. E, bu veride Fed'in alacağı kararlarda etkili olabilecek bir rakam olduğu için piyasaların izleyeceği dolar tarafındaki fiyat değişimleri öngörebilmek için takip edeceği rakamlardan bir tanesi diyebiliriz. Saat on yedide ise yine A B D ekonomisi için yayınlanacak önemli dataları göreceğiz. Bunlardan ikinci el konut satışları ve Philadelphia Fed İmalat Endeksi yine bahsettiğimiz gibi A B D ekonomisi adına bilgiler verirken Fed'in faiz artış zamanlamasına ait ipuçları da sunabileceği için dolar tarafında etkili olabilir. Yine yakından izlenecek, mercek altında olacak datalar arasında yer alıyor. Saat on yedi otuzda ise doğalgaz stokları Emtianın, ilgili emtianın fiyatında yönü belirleyebileceği için e, yine izlenecek datalar arasında diyebiliriz. Genel çerçevede gün içerisinde etkili olan makroekonomik başlıkları ve piyasa beklentilerini bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.